Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Talha, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şimdi sizlere Türk Telekom bedava internetler nasıl alınır onları göstereceğim. Ee, ilk öncelikle arkadaşlar YouTube kanalımda sizleri eğlendireceğimi düşündüğüm güzel videolarım var. Birazcık kanalımda sizlere bahsetmek isterim. Arkadaşlar kanalıma ilk öncelikle abone olup son videoma like ve yorum atarsanız bu videoya ayrıca devamı gelsin mi gelmesin mi yani yorumlar kısmında belirtip güzel bir like patlaması gelirse arkadaşlar ben de devamını çekeceğim. Biliyorsunuz ki yani bakın Turkcell'inki nerede? Ee, evet Türk güncel Turkcell sürpriz nokta hilesi. Bakın beş gigabayt beş yüz dakikası kazanmıştık. Şimdi daha fazla bakın. Kesinlikle bakın size şunu söyleyeyim. on beş gigabayttan daha fazla internetiniz olacak. Ben şu an hesaplamadığım için öyle diyorum. Yani hesaplasam bilmiyorum, on beş değil belki yirmi belki otuzdan daha fazla internetimiz olacak. Şimdi e, bu arada ilk öncelikle arkadaşlar yapmanız tek gereken şey Türk Telekom online işlemleri Mood uygulamasını Google Play'den ücretsiz şekilde bir indirmek. Arkadaşlar indirdikten sonra bakın Mood uygulamasına giriyoruz. Yani baştan anlatacağım şimdi hepsini. Yani sıralamasına göre yani baştan. Bakın buradan arkadaşlar üye ol var. Üye oluyoruz. Ve işte cep telefon numaranızı yazıyorsunuz. Ee, şifreyi nasıl alacaksınız? Bakın doğrulama kodunu size gönderebilmeniz için cep telefon numaranızı aşağıdaki alana girip gönder butonuna basmanız yeterli. Arkadaşlar bakın tam e, tam bakın şu an şu an görüyorsunuz. Tam oradaki yerde size gönder diye bir şey çıkacak. Oradan gönder diyeceksiniz. Yani ve size e, yani gönderecekler kodu. Şifreniz buraya yazacaksınız. E, nasıl şifre istiyorsanız e, veya başka bir şey bilmiyorum. İşte zaten anlarsınız. E, şimdi ilk öncelikle bakın bunları yaptıktan sonra hiç size hiç mesaj gelmeyecek. Türk Telekom Online'lar online işlemler uygulamasına girince bakın mobil diyoruz ve buradan hangi resimse onu seçiyoruz. Seçtikten sonra bakın arkadaşlar direkt böyle aşağı ineceksiniz. Yaklaşık bir saat içinde hattınıza tamamlanıyor. Bazen on dakika oluyor, bazen e, otuz saniye oluyor. Bakın hemen tanımlanır. Bunu söyleyeyim. Bir saat de olabilir, bir gün de olabilir. Bir gün olmaz yani, o kadar şey değil. Şimdi arkadaşlar yana kaydırın, kaydırın, kaydırın. Ee, bir de bakın ki işte e, faydalı yükle kazan, bu başka bir şey. Diyelim ki en sona gelecek arkadaşlar o. Kaydıracaksınız, kaydıracaksınız, kaydıracaksınız. Öyle arkadaşlar size toplamda bir gigabayt oradan verecek. Bakın bir gigabayt. bir. Şimdi aklınızda tutun.
Sonra arkadaşlar Türk, Türk Telekom online işlemlerden devam edelim. Ee, şu köşede hediye butonu var, görüyoruz. Hediye butonuna tıkladıktan sonra çarşamba ve cuma günleri sil süpür e, şey oluyor. Hediyemiz oluyor. Ben çarşamba günü yaptım. E, her çarşamba saat sıfır altı sıfır sıfıra kadar yeni sürpriz hediyem burada olacak. Buradan arkadaşlar bakın size kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Sürpriz nokta olmuyor falan, yani sil süpür olmuyor falan demeyin. Sizlere kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Bana mesajı geldi. Bakın nerede? Ee, bilmiyorum. Ah, bakın Türk Telekom'dan. Ee, tebrikler. Sil süpür kazandınız. Size özel mod şifreniz e-pin. Bakın arkadaşlar, bu benim e-pinimi alabilirsiniz. Size izin veriyorum. Ya ben kullanmıyorum çünkü. Ee, bakın sonra değerli müşterimiz kalan kullanımları yıldız bir iki dört Y elli beşe göndererek elli beş elli beşe göndererek ya da Türk Telekom. Yani bunu boş verin, bu sallayın. Ben onu yanlışlıkla silmemişim. Ya bakın sonra sil süpürden başka hediyelerim de var benim. Ee, burada olması lazım. Ee, bakın evet, WhatsApp iki gigabayt. Ee, sonra arkadaşlar e, sil süpürden bir gigabayt normal. Sonra sil süpürden yüz dakika. Buna hiç sevinmemiştim. E, dördüncü haftada da zaten bana o hediyeyi vermişti. Sonraki işlemimiz arkadaşlar bakın yirmi yetmişe ballı dört gigabayt yazıp göndereceksiniz. Ama Türk Telekom'a yeni gelenler için oluyor bu kampanya. Söyleyeyim. Ee, bunu da yapın. dört gigabayt da buradan. Ya işte sil süpürden de diyelim ki toplam beş gigabayt. Ee, beş, altı, dört daha on gigabayt şu an elde var. Bakın şu an elde on gigabayt var. Size otuz gün geçerli. Bakın fırsat. Neymiş? Bakın görüyorsunuz. Burada bakın böyle böyle şeyler var. Bakın hediye bir gigabayt. Cepten internet üç gün içinde tek seferde en az otuz T L yükle. Hem otuz gün boyunca kullanabileceğin bir gigabayt cepten internet kazan. Hem de sana özel sunacağımız çok avantajlı paket teklifini mobil tanıtım iptali için İ P T yazıp gönderebilirsiniz. Bakın kaçırmayın diyor. Bakın bunu bana gönderdi ama benimki yani bir lira daha fazla verip sosyal paketimin olması daha iyi. Ben yani bunu seçmem arkadaşlar. Bunu siz de seçmeyin. Ee, size söyleyeyim. Bakın. Ee, oradan geldi bir gigabayt daha on bir. Sonra e, yetmiş altmış beş e, Plus yazıp, büyük harflerle plus yazıp gönderiyoruz. Ve bakın burada plus yazıp göndermişim. Ve buradan sonra iptal plus yazıyoruz. Bakın bunu hattında T L olmayanlar yapsın. Aşağıda bana sövmeyin. Ciddiyim, kanser oluyorum. Böyle kötü yorum gelince. Ee, iptal plus yazacaksınız. Ee, ya bunu yazın. Zaten bitti. O anda size verdiği bir gigabayt internet hediyeyi geri sizden alamıyor. Size söyleyeyim. Bakın. Bak hattında bu normalde beş lira herhalde bir e, aylık. Bakın ben e, hattımda iki lira varken denedim sizler için. Bakın arayanı bil plus abonelerimiz başlatılamamıştır. Hattınızda yeterli bakiye bulunmadığı için arayanı bil plus aboneliğiniz başlatılamamıştır. Yani bakın arkadaşlar, hattınızda sıfır lira bir kuruş olsa bile siz bunu yapmayın. Yani yapmayın. Size söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar bunların bazılarını selfie'li olarak yapmanız lazım. Selfie'li olmak için kırk dört kırk beşe selfie yazıp gönderiyoruz. Büyük harflerle selfie yazıyoruz, gönderiyoruz. Ve buradan sonra sizden T C kimlik numaranızı isteyecek. T C kimlik numaranızı buraya veriyorsunuz. Ee, yirmi altı yaşınızdan küçükseniz eğer bu anlattığım kampanyaları yapabilirsiniz. Yani işte bakın sonra tam bu kampanyası var. Tam bunun uygulaması bende yüklü değil. Ya çünkü tam bu sevmiyorum arkadaşlar. Klavyeyi falan değiştirmeyi, onaylamayı falan çalıştırıyor. Yani adamlar para kazandırmak için böyle yapıyor. Ama siz yapın yani. Ben yaptım, ondan sonra sildim. Tam bu null. Benim kodum buydu arkadaşlar. Ben gönderdim ve geldi. Ben şu an mesajların yüzde doksanını sildim. Yani yoksa benimki upuzun bir şeydi. Bakın selfie bir gigabyte. Hatalı kısa kod gönderdiniz. Doğru kısa kod yazarak kırk beş kırk beşe mesaj gönderiniz. Niye? Çünkü arkadaşlar öyle dedi. Çünkü ben o zaman selfie'li olmamıştım. Bakın selfie'li olduktan sonra selfie bir gigabyte yazacaksınız. bir gigabyte hediye verecek sizlere. Evet. Son olarak da arkadaşlar. Son değil lan, ne sonu? Yanlış dedim. Bu arada bekleyin bir. Ben bir hesaplayayım. Kaç gigabyte internet kazanmışız şu ana kadar. on beş yok la. on bir, on iki, on üç, on dört. Evet. Arkadaşlar şu ana kadar toplamda bakın. Toplamda şu an. Şu ana kadar yani. Toplamda on üç gigabayt kazandık. on üç gigabayt bakın, bedava on üç gigabayt kazandık. Daha durun, bir sürü göstereceğim ta, e, şeyler var. Kampanyalar var. Hepsini yapın.
Bakın dop dolu hediye. Mesela dop dolu hediye yazıyoruz arkadaşlar. bir gigabayt da buradan veriyor. Selfie'den de bir gigabayt veriyor. Tam bu null'dan da bir gigabayt veriyor. Toplamda on dört oldu. on dört gigabayt bedava. İşte sonra arkadaşlar Arayanı bir Plus saymamıştım. Sayınca da Arayanı bir Plus'la beraber on beş gigabayt. Ee, işte sonra arkadaşlar bu arada sizlere bir şey göstermek istiyorum. Bakın bunu e, yapabilirsiniz ama ben karışamam tabii ki de. Size özel fırsatlar bölümü var. Ve bakın buradan işte istediğinizi yapabilirsiniz. Filo'da mesela e, nokta com nokta tr kampanyası. Buradan işte e, indirimli şeyler alıyorsunuz. Teksen'de iki yüz elli T L ve üzeri alışverişe anında yirmi beş T L indirim bakın. Bu çok güzel bir şey. Bakın arkadaşlar tam şu gösterdiğim bölgede, o bölgede size e, böyle bir şey yazacak. Hatırlamıyorum tam şimdilik olarak. E, size özel fırsatlar gene yazabilir, bilmiyorum. E, tarifeler, paketler yazabilir veya e, hiçbir fikrim yok. Unuttum yani. Arkadaşlar bakın oraya tıklayınca size toplamda diyecek ki işte kırk T L yüklemenize beş gigabayt internet hediye. Kabul edebilirsiniz. Ben hiç denemedim. Bunun sorumluluğunu da kabul etmem. Arkadaşlar bakın e, boktan boktan şeyler yapıp yani yanlış yapanlara söylüyorum. Talha abi bizde niye olmadı? Talha kardeşim bizde olmadı. Senin yüzünden bana bir şey oldu helan demeyin hiç. Yani mesajlaşmam bitti helan hiç demeyin arkadaşlar. Hiç yani ben burada adam akıllı gösterdim. Hakkımı, emeğimi de arkadaşlar bir, e, bir like atarak verebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda toplamda on dört gigabayt internet kazandık. on dört yuvarlayalım, on beş olsun. Çünkü bazen sil süpürde otuz gigabayt bile gelebiliyor. Yani ben bu videoya başlığı olarak yirmi gigabayt internet yazacağım. yirmi gigabayt internet cidden kazanırsınız. Hatta sil süpürden arkadaşlar ee, bana çıkmıştı. Ama ben o mesajı salak gibi sildim. Yani size gösteremedim. otuz gigabayt çıktı. Ee, size de çıkabilir yani. Ha, bu çok güzel bir şey. Sil süpür. Ama bazen saçmalayabiliyor yani. Bakın sabahları yaparsanız hep böyle boktan boktan şeyler veriyor. Saat e, iki, bir buçuk, e, iki buçuk arası yaparsanız internet veriyor. Bakın bunları ben size söyleyeyim. E, ben bakın size e, ciddi söylüyorum. Okula giderken yapıyordum. Okula giderken yaptım. E, şey geldi. yüz dakika geldi. E, sonra okula giderken yaptım. Mood geldi. Mood'u ben ne yapayım? Şarkı mı dinliyorum? Giderim SnapTube'den indiririm. Yani hiç gerek yok arkadaşlar böyle gereksiz şeylere. Siz direkt bir buçuk, iki buçuk, iki, üçte yapın. İnternetiniz gelsin. Hem siz eğlenin hem de yani bana destek çıkmış olun bunu yaparak. Neyse arkadaşlar, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup Ee, ufacık bir yorumunuzu eksik etmeyin arkadaşlar. Bu videoda emeğimin karşılığı için like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.